otururlar teşekkürler. Maçtan sonra Evet. Evet. Böyle biraz una partita più olursa sizi maça bekliyoruz başkanım. Evet maça bekliyorlar efendim. Maça bekliyoruz diyorlar Renci başkanım. Yok. İnşallah. Burada Cumartesi, Cumartesi günü. günü efendim. Ayın 22'sinde Sayın Cumhurbaşkanı. Evet. 26'sında da çek yamaçı var. Hamburg'da 26'sında. Bu dört nokta. Arka arka efendim. Oyuncularımız burada. Cenk burada. Evet. Barış Alper burada. Mert, Mert birinci gol atan Mert. Mert, gel, gel buraya gel. Evet ilk golü Mert attı efendim. Arda gel. Mert. Arda Arda burada gel. Arda, Arda geldi. da geldi. Başkan. Başkan. E, Çok sağ olun. İnşallah devamında gelecek. Devamı gelecek diyor. Arda konuşuyor efendim. efendim. İnşallah devamı gelecek Sayın Cumhurbaşkanım. Çok sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Kerem, Kerem, Kerem. Gel. Bak Sayın Cumhurbaşkanımız Kerem'in attığı gol diyor. Bak. Kerem. Evet Kerem de burada efendim. Kerem de burada. Nasıl Sayın Cumhurbaşkanım? Evet çok şükür. Teşekkür ederim Cumhurbaşkanım. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür, teşekkür ederiz. Sağ olun. olun. Sağ, sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok teşekkür başkanım. Bugün teknik direktörümüzün Sayın Cumhurbaşkanım. Bugün teknik direktörümüzün doğum, doğum günü. Doğum günü. Evet. Ona güzel. güzel bir hediye verdiler. Evet. Belli. Yani çok çok bir saat oldum. hediye ettik Sayın Cumhurbaşkanım. Elli yaşında olmuş. Elli yaşında olmuş. adam. anni. Non potevo avere un regalo più bello. Daha güzel bir hediye alamazdım ben bugün. Bir Böyle bir galibiyet Türkiye ile. Türkiye ile bu güzel galibiyet nedeniyle çok mutlu efendim doğum günü hediyesi olarak kabul ediyor. Sa Sa sağ onlu geldi diyor Sayın başka. Çok teşekkür ederiz efendim. Herkesin size selam var çocukların selam var futbolcularımızın hepsini güzel mücadele etler. Evet saygılar efendim teşekkür <gülüyor> ediyoruz <laughs> ilginizle. İyi i̇yi, iyi, i̇yi, iyi akşamlar sayın. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.